Çorumlu izci motoru sürer, her ilçe her köy yolları deler. Bağrımda tarih, ruhumda hız, Çorum'u geziyorum, adımım iz. Çorumlu izci motoru sürer, her ilçe her köy yolları deler. Bağrımda tarih, ruhumda hız, Çorum'u geziyorum, adımım iz. Sungurlu yolları virajlı taşlı, ama biz durmayız, yolumuz açık. Alacahöyük'te tarihle dans, Hitit'ten kalan bu şehirde şans. İskilip'te dolma lezzetler şah, burası farklı, havası bir başka ah. Kargıda orman, yaylalar serin, tertemiz suyu içince derin. Çorumlu izci motoru sürer, her ilçe her köy yolları deler. Bağrımda tarih, ruhumda hız, Çorum'u geziyorum, adımım iz.
Bozkır'ın ortasındayız. Sanki hiçbir yerde bir tane dikili ağaç yok gibi. Ama manzara harika. İmirli köyüne giderken yol üzerindeki bir çeşmemiz. Her geçtiğimde burada mola veririm. Güzel bir nokta. Bana göre manzarası da harika. Suyu da gayet yumuşak. Ayrıca çeşmenin yapılış şekli çok hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi önündeki su akan kısmı taştan oyulmuş. Doğayla baş başa bir gün. Ve köye devam ederken telefon geldi ama telefonum çekmiyor. Biraz ileride köy girişinde tekrar deneyeceğim. Burası Sapaköy'den gelirken arazi yolu. Köyün güney kısmından giriyorsunuz. Ve burada mezarlıkların olduğu kısımlar filan bu güney kısmında. Buradan köye iniyoruz. Yol topraktı. Zemin hep yumuşak. Motosiklete biraz yabancıyım. Aynı zamanda tekerler de bu yollara uygun bir lastik yapısına sahip değil. Onun için biraz zorlandım sanırım ama gene de keyifli bir yolculuktu.
Buraları gezmek, görmek güzel oldu. Bu arada kameram aşağıyı gösteriyor olabilir şu an için ama ekipmanlarımız tam değil. Bunları da tamamlayacağım. Aksiyon kameramıza bir tane kart almamız gerekiyor. Ve aksiyon kameraları çoğaltmamız gerekiyor. Zaman içerisinde onlar da olacaktır. Şimdilik bunlarla yetinmeye çalışalım. Ve dediğim gibi köy girişi ve mezarlık kısımları buralar. İmirli Köyü'ne gelmiş olduk. Köy gerçekten Sungurlu'ya uzak olmasına göre yani kalabalık köy. Çünkü kendi köyümden biliyorum ben. Sungurlu'ya çok yakın ama bomboş bir köy. Onun için köy halkı köyüne düşkün, sahip çıkıyor yani köyüne. Evet, bu noktadan telefonumuz çekiyor, görüşmemizi yaptık. Bir drone görüntüsü almak için uygun bir yer bakıyorum. Buradan da olabilir ama şöyle köy camisinin o tarafa doğru bir gitmek istiyorum. Ayrıca hani kimsenin kapısını çalmayacağım ama yol üzerinde birilerini görürsek onlarla da konuşmayı planlıyorum. Sungurlu'ya Sapaköy üzerinden geldiğimiz zaman çok yakın bir mesafe oluyor burası. Yaklaşık 4 kilometre kadar bir yolun kısaldığını zannediyorum. Öyle tahmin ediyorum. Köy 25 kilometre, 20 kilometre, 21 kilometrelere kadar düşüyor bu yoldan gelirsek. Ama bu yol sizin de gördüğünüz gibi toprak tepze bir yol yani. Kumlamışlar, taşlamışlar ama toprak bir yol, asfalt bir yol değil. Öneriniz ne derseniz toprak yolu tercih etmenizi düşünmüyorum. Ama hem gezeyim hem göreyim önemli değil derseniz tabii ki bu yolu da tercih edebilirsiniz. Köy içerisi kilitli taşla döşenmiş gördüğünüz gibi güzel. Köy içerisinde de pek kimse yok. Görüldüğü gibi herkes işinde gücünde, yani insanlar var ama herkes işinde gücünde. Kimseyi de rahatsız etmeye gerek yok. Şuradan tekrar bir dönelim. Acaba oradan mı uçursaydık drone'u?
Şu karşıda da su depolarının olduğu bölümler var. Bu kısımlar da köye gayet hakim ama motorla oraya çıkabilir miyim bilmiyorum. Tekrar geldiğim noktaya tekrar bir gideyim. Bakalım. Karar veremedim yani. Kararsızım. Köyün içerisinde böyle motorla görmüş oluyoruz. Gerçi böyle de bir şey var. Evet, geldiğim noktaya tekrar bir gidelim. Oradan karşıyı tekrar bir süzeyim. Bakalım neye karar vereceğiz. Nasıl olacak? Köyü güzel bir de drone ile görüntülemek istiyorum. Şöyle bir şey var. Drone bağlantısı kopuyor yani zaman zaman. Onun için uygun bir nokta seçmeyi o sebepten istiyorum. Yani kumandayla drone'un bağlantısı kesiliyor. Drone bağımsız hareket ediyor. Böyle sorunlar yaşayabiliyoruz. Onun için uygun bir nokta olsun. Böyle drone her taraftan çeksin, gözüksün hesabına. Bir de rüzgar da tabii etkili. Gayet bugün de rüzgarlı maşallah esiyor yani. Ayda düştük. Nasıl becerdim bilmiyorum ama motoru devirdim. Yer olarak biraz böyle yamaç, kameraya pek yansımıyor herhalde ama biraz yamaç bir nokta, onunla alakalı olabilir. Yani motor da diyor buradan çekme diyor drone'u. Buradan çekme drone'u diyor. Şöyle müsait bir yere bir ayaklayalım bakalım motoru. Şuralardan da benzin geldi sanırım. Şamandıranın fazla benzinini atmış olabilir ama gene de kontrol edeyim. Sert bir düşüşümüz olmadı ama neticesinde motor yattı. Bu motor işini öğrenmek de zor. Gerçekten lastikleri hiç uygun değil.
Herhangi bir hasarımız yok. Motor gövdesinde de öyle çizilme falan yok. Çünkü koruma takozları engelledi. Ama orada birkaç damla benzin sızıntısı var. Bir süre bekleyelim şöyle. O benzin bir uçsun hesabına gidiyorum ama bir de çalıştırmak lazım. Bakalım çalışacak mı? Durumu nedir? Evet. Endişelenecek herhangi bir şey yok. Her şey stabilize, normal. Devam edelim artık. Ara sıra böyle düşürüp kaldıracağız bu motoru. Düşe kalka büyüyeceğiz. Madem düştüğümüz zaman kalkabiliyoruz. Kaskımızı da tekrar takalım. Su deposunu gözüme kestirdim. O tarafa gideceğim. Oradan uçurmayı düşünüyorum drone'u. Çünkü yüksek olduğu için köye daha hakim olabileceğimi düşünüyorum. Bir de buradan ufak bir deneme yaptım. Bazı noktalarda gerçekten drone bağlantısı kopuyor. Zaten telefonda zaman zaman çekmiyor. GPRS gittiği zaman sanırım drone'la bağlantısı da kesiliyor yani. O sebepten su deposundan çekersem daha rahat bir görüntü elde edebilirim hesabına gidiyorum ve o tarafa doğru yol alıyorum şu an için. İnşallah başarılı olurum. Aslında yol o kadar zorlu bir yol değil ama toprak bir yol. Benim motora hakimiyetim az ve dediğim gibi motorun lastikleri bu yol koşullarına pek uygun değil. Çünkü çok uzun zamandır motor kullanmıyorum ben. Yaklaşık 30 sene önce bir motor kullanmıştım yani. 30 sene sonra ilk defa motor kullanıyorum. Motor ufak bir motor ama vitesli motor. İşte arabada Elinizle vites değiştirirken bunda ayağınızla vites değiştiriyorsunuz. Ayağınızla bastığınız debriyaja burada elinizle basıyorsunuz derken her şey yer değiştiriyor. Tabii bu da alışması, öğrenmesi. Öğrenmesini biliyoruz ama alışması zaman alacak. Yani biraz pratik isteyen yol. Tecrübe kazanmamız lazım. Tecrübede bu motorun üzerinde ne kadar zaman geçirirsem o kadar tecrübem olacak. Yol bilmiyorum görüyor musunuz ama gerçekten sıkıntılı bir yol. Toprak yol. Yani bir de iki teker üzerinde gidiyorsunuz. Yani bizim küheylan olsa buraları dinlemezdi ama bak şu köşede çok zor. Evet ve kaldım. Evet. Başardık kalmayı. Yani zor bir dönüş. Gerçekten zemin yumuşak. Ufak tefek taşlar var. Çok dik bir yokuş. Keskin bir dönüş. Motor geri geri kaçıyor yani. Ama bunu da başaracağız. Evet, evet, evet. Atom karıncayla bunu da başardık. Aslında bu yollar dediğim gibi yani ben zorlu bir yol diyorum ama bana göre zorlu bir yol. Normalde bu yollar motor kullananlar için, özellikle crossçular için çok basit yollar. Sadece bizim tecrübemiz yok ve motorumuz buna uygun olmadığını düşünüyorum. Yani en azından lastik yapısının buna olmadığını düşünüyorum. Enduro bir motosikletle buralarda çok rahatlıkla gezilebilir. Biz de dediğim gibi zamanla tecrübe edineceğiz. Aslında buralarda bırakıp yürüyerek de yukarıya çıkabilirim ama tecrübe edinmek istiyorum yani. Bu yollarda da tecrübelerim olsun hesabına gidiyorum. Evet, gidebilecek miyiz? Şuraya girebilsem diyeceğim. Evet. Evet, burada da kaldım. Artık elimizde iterek gireceğiz buraya da.
Tekrar motoru yatırmak istemiyorum. Zemin gerçekten çok yumuşak. Motorda 135 kilo kadar bir ağırlığı var. Daha yani harici bir yüküm yok. İlerleyen zamanlarda buna bir de kamp malzemeleri yükleyip taşıdığımızı düşünürsek hemen hemen 50 kilogramlık da bir yük vurduğumuzu farz edersek 185-200 kilogramlara varacak bu motor. Onun için bu motoru iyi kontrol etmesini öğrenmem gerekiyor. Ama su deposuna çıktım. Gerçekten manzarası güzel, havası da güzel. Ama rüzgarlı bir hava var burada. Rüzgar hakim. Şu su deposunun üzerine çıkıp orada bir drone uçuşu yapacağım. Harika temiz bir hava. Gerçekten hava serin ama güneşli. Güneşin tadını çıkartıyorsunuz burada diyebilirim. Ama üzücü olan şey gerçekten buralar çok bozkır yani. Yani ağaç dikilmiyor. Bilmiyorum. Ağaç dikme alışkanlığımız yok. Buralar Karadeniz. İç Anadolu'yla kucaklaştığı noktalar buralar. Ama İç Anadolu bölgesi hakim. Gerçekten kırsal. Ama biz Karadeniz'in tam kıyısıyız. Yani arka tarafımızdaki dağlar gerçekten ormanlık, yemyeşil yerler. Köyün manzarası da buradan böyle. İmirli köyünden herkese selam olsun arkadaşlar. Bu arada bir şeye de değinmek istiyorum. Selam olsun deyince bazı arkadaşlar var sağ olsunlar. Oradan buradan videoları alıyorlar. Senin videon benim videom paylaşıyorlar. İşte falanca köyden selam olsun, pişmanca köyden selam olsun diye yayınlıyorlar. Ve oldukça yüksek sayıda takipçileri var. Gerçekten üzülüyorum ya. Yani hem aldıkları şey emek, başkasının emeği, hem takdir edilen başkaları, garip bir durum yani. Evet, köyün manzarasının tadını çıkartalım.
Köke Sungurlu'nun yollarında, gün doğarken yamaçta, İmirli'ye varınca huzur sarar dört bir yana. Çorumlu izci yolda, yüreğinde bir sevda, Doğanın kalbinde köy hayatı yaşamakta. Dağlar başını almış, bulutlara yaslanmış. İmirli'nin sokakları dost selamıyla dolmuş. Küçük çocuklar neşeyle koşturur topraklarda. İzci selen vurur bir güzellik karşı senler. İmirli'de Çorumlu izci, gönlü hür, yolu uzun şimdi. Yürekten bir türkü söyler, köy hayatı sevdasıyla güneşi selamlar. Yeah. Bağlar, bahçeler yeşil, bereket dolar dallara. Komşular imecede, eller omuzda yan yana. Toprak kokusu sinmiş, nefes dolu sokaklar. İzci not defterine anı yazar, yollar uzar, uzar, uzar. Bakkal amca gülümser, çay demlenir ocakta. Sobanın başında sohbet, köy hikayesi anlatmakta. Çorumlu izci dinler, kalbinde köyün sesi. İmirli'nin ruhunda dostluk var her nefeste. İmirli'de Çorumlu izci, gönlü geniş, yolu sevda dolu şimdi. Harman yerinde türküler yükselir, köyün hikayesi gökyüzüne serpilir, serpilir.
Gece olur, yıldızlar parlar, izci ateşi yanar, dostlar etrafında. Gökyüzünde bir masal, ay dolanır tepelerde. İzci ruhu özgür doğayla sarmaş dolaş ellerde.
Sabah horozlar öter, gün başlar umutla. İmirli'nin yollarında hayat akar durmadan. Kahvaltıda taze ekmek, gözleme saçta pişer. Çorumlu izci sever bu huzurlu köyde yeşerir. Tarlalarda çiftçiler emek verir yüreğiyle. Çocuklar okul yolunda bilgi taşır sevgiyle. İzci yoluna düşer, dağlara selam verir. Doğanın şarkısında kalbini köye teslim eder. İmirli'de Çorumlu izci, yolu uzun, hayali özgür şimdi.
Doğayla bir olmuş kalbi. Sungurlu'dan İmirli'ye dostluk dolu bir sevgi.
Köyde hatıralar kalır, izler bırakır yollara. Çorumlu izci bilir ki İmirli yüreklerde yaşar. Bu topraklar, bu dostluk, unutulmaz bir sevda. Yıllar geçse de silinmez köyde bıraktığı hatıra.
Doğayla bir olmuş kalbi. Sungurlu'dan İmirli'ye dostluk dolu bir sevgi.
Köyde hatıralar kalır, izler bırakır yollara. Çorumlu izci bilir ki İmirli yüreklerde yaşar. Bu topraklar, bu dostluk, unutulmaz bir sevda. Yıllar geçse de silinmez köyde bıraktığı hatıra.
Çorumlu izci yollara düşer. Sungurlu'nun köylerinde gönüller coşar. Doğayla dostuz, yürürüz hep beraber. Her köyde iz bırakır izci yürekler. Demir şeytan başlar yollarımız. Çorumlu izci açılır kanatlarımız. Tuğcu'da rüzgar saçlarımızda eser. Bağcılı'da ateş dostlukla tüter. Kalede de tarih izcinin izinde. Tatlı bir yorgunluk doğanın içinde. Sarıcalar'da dostluk, sevda dolu an. Çorumlu izci yoluna devam. Çorumlu izci yollara düşer. Sungurlu'nun köylerinde gönüller coşar. Doğayla dostuz, yürürüz hep beraber. Her köyde iz bırakır izci yürekler. Çavuşçunun yollara Kaşlı'da düz. Kavşut'ta yıldızlar gökyüzüne süz. Arife Gazili'de marşlar yankılanır. Çorumlu izci bu toprakta büyür. Bostele'de sabah güneşle uyanırız.
Beşpınar'da suyun serinliğiyle yıkanırız. Akçalı'da çocuklar izciye el sallar. Fındıklı'da doğa sevgiyle karşılar. Çorumlu izci yollara düşer. Sungurlu'nun köylerinde gönüller coşar. Doğayla dostuz, yürürüz hep beraber. Her köyde iz bırakır izci yürekler. Yörüklü'de göçmen ruhu yaşarız. Hamballı'da dost sofrasında buluşuruz. Kamışlı'da sazlar türkülerle coşar. Körkü'de sevda gönüllüle dolaşır. Salmanköy'de akşam
Ve İmirli Köyü maceramızın da sonuna geldik. Bir başka videoda elbette görüşeceğiz. Bütün sosyal medya hesaplarım Çorumlu İzci'dir. Takip edip beğenim paylaşımlarınız bize manevi bir güç veriyor. Bundan emin olabilirsiniz. Ayrıca beni sayfayı açtım açalı takip edip beğeni ve yorum yapan kıymetli arkadaşlarım var. Gerçekten onlara minnettarım. Buradan onlara ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok sağ olun. İyi ki varsınız. Taklitlerimiz de çıkabilir bu arada. Onlardan da sakının. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çorumlu izci yollarda, köy köy ilçe ilçe, doğayla dost, yürek dolu sevgiyle. Çantada rota, gönülde sevda, bu yol bitmez dostum. Anılar başrolde, ey o Çorum'un yolları, tozlu taşlı izci yolda özgür. Ruhu dağlarla kardeş şimdi, merkezde saat kulesi, geçmişi selamlar. Sokaklarda çocuklar kahkaha yankılanır. Sungurlu'dan çıktım, adım adım yürüyorum. Doğanın kalbinde kaybolmuş izimi sürüyorum. Alaca yollarında güneş vurur yüzüme, heybe dolu hatıra, dostlukla yücelir hep. Çorumlu izci yollarda rap yapar, doğayla kafadarda. İlçe ilçe gezmek var planımda, yürekten gelen ritimle yollarda.